Sincan'a yaş arası, başkadır oynaması. Onun sevdası bende oldu yürek yarası. Onun sevdası bende oldu yürek yarası. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı. Ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı. Ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Gel bu yana bu yana, diyeceğim var sana. Uzaklardan olmuyor, dolaşalım yan yana. Uzaklardan olmuyor, dolaşalım yan yana. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı. Ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı. Ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı.
Aklımda hayalimde gözlerinin karası, bana doktor neylesin bu yara aşk yarası, bana doktor neylesin bu yara aşk yarası. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı, ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı, ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı, ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı. Dolaştım Ankara'yı, seçtim akla karayı, ben sana ayırmışım gönlümdeki sarayı.
Belediye başkanı yapacağız.
Verdik verdik. Orayı sen gelmeden verdin.
Verdiniz mi? Yalnız bir dakika. Şimdi Dursun Bey'den geliyoruz. Dursun Beyler dedi ki biz dediler Balıkesir'de Dursun Bey olarak en fazla oyu biz çıkardık. Biz dediler geçen sefer yüzde yetmiş beş nokta beş oy çıkarttık. Ben dedim ki bakalım göreceğiz yani. Ama ben inanıyorum ki Kepsut Dursun Bey'i geçecek. Kepsut'tan yüzde seksen oy bekliyoruz. Ha? Bakalım göreceğiz. Berberin önüne oturunca ak mı kara mı göreceğiz inşallah. Evet. İnşallah kardeşim. İnşallah hizmet var. Efendim güzel bir başkanınız var. Biz de inşallah Büyükşehir'le birlikte hizmetleri Kepsut'a akıtacağız. İşte bu şu son on yılda Kepsut'a yapılan hizmetler de ortada. Bakın o kapalı pazar yeri oldu. Tarım fuarı buraya geldi. Balıkesirler bile kıskandı değil mi?
Tabii tabii.
Ya kardeşim il varken ilçede tarım fuarı olur mu? Aa, en güzeli oldu.
Tabii.
Değil mi? Bütün Türkiye Balıkesir Kepsut'a aktı.
Evet. İşte cezaevi. Şimdi açık cezaevi de buraya geliyor. Öyle değil mi? Spor salonu yapılıyor. İnşallah burada efendim üniversitenin bir şubesi de burada olacak. Seneye inşallah katalogda yer alacak. Burada gelecek meslek yüksekokulu'nda öğrenciler okuyacak. Evet, İsmail Başkan ne söz verdiyse hepsini yerine getirdi. Evet. Evet. Gücümüz millet. Efendim, işimiz hizmet, gücümüz millet. Parolamız bu.
Çakır abi Balıkesir iki bir yaptı yedi. Önder. Balıkesir.
Görüyorsun. Balıkesir, Balıkesir Spor'a en fazla maddi manevi desteği veren benim. on yıldır Balıkesir Spor'un sponsoru benim ya, benim firmam.
Evet.
Benden daha fazla para veren yok oraya.
Evet.
Trilyonlar para verdik Balıkesir Spor'a. Şimdi de başarıyla gidiyor. Neydi on yıl önce Balıkesir'in stadı? Ha?
Evet.
Ne çimi vardı, ne koltuğu vardı, ne kapalı tribünü, değil mi? Ne hale getirdik.
Evet.
İnşallah Balıkesir Spor'u Süper Lig'de, Birinci Lig'de göreceğiz. Değil mi? Evet. Galatasaray'la maçımız var şimdi Türkiye. Trabzon'u eleyen Galatasaray'ı da eler. Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah. Efendim, e, ben de Galatasaraylıyım ama şimdi tabii ki memleketimin takımını tutuyorum kardeşim.
İş,
Desteği oraya veriyoruz.
iş Balıkesir'de kaldı mı?
Galatasaray'a bizim bir kuruşumuz gitmedi ya.
Evet.
Allah Allah. Şehrimizin takımının tabii ki şampiyon olması lazım, başarılı olması lazım.
Evet tabii.
Onun başarısı için de dua ediyoruz, destekliyoruz. Evet Kepsutlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Durmak yok, yola devam. Allah'a emanet olun.
Bir daha elleri kaldır hep beraber.
Evet, şunları verelim şeye.
Kemal Bey de kaldı arkada.